Bu ilişkiyi hemen bitireceksin. Bir daha seni oğlumun yanında görmeyeceğim.
Ee Tuzluk, bu düşünme işi çok uzamadı mı sence de? Hı? Evet evet, bence de çok uzadı. Bulmuş lokum gibi çocuğu hala düşünüyor. Ama ben onunla artık hiç konuşmayacağım.
Teyze ne yapıyorsun?
Tuzlukla konuşuyorum. Kızım sana dil dökmekten bıktım usandım. Düşün düşün nereye kadar? Bana bak, son kullanma tarihin geçiyor haberin olsun.
Ertan'ı değil babasını düşünüyorum ben.
Niye? Babasınla mı evleneceksin? Tövbe tövbe.
Adam bana neler söyledi biliyorsun. Oğlumla parası için berabersin bilmem ne. Ben bu lafların altında kalamam.
Ya sabır ya selamet. Kızım sana ne babasından? Evlendikten sonra görüşmezsin, konuşmazsın, olur biter.
Ben küslüklerle başlayan bir evlilik istemiyorum teyze. Resmen istenmeyen gelin olacağım.
Ay. Kızım, o zaman Ertan'ı ararsın, ben bu durumdan çok şikayetçiyim dersin, tamam mı?
Arayayım değil mi?
Ay sanki her şeyi bana soruyorsun. Ara tabii.
Ya oğlum ne o ayı palanı sever gibi yavaş lan.
Pardon abi.
Sen kaybol bakayım hadi. Efendim Nurgül'cüm.
Merhaba Ertan, nasılsın?
Vallahi sorma. Çok yoğunum bu aralar. Bir tane telefon bekliyordum da sabahtan beri.
Niye, ne oldu ki?
E sevdiğim kadına evlenme teklif etmiştim. Onun aramasını bekliyorum.
Akşam buluşalım mı? Ben de bu konuyla ilgili konuşacaktım seninle.
Hmm, sesinin tonundan anladığıma göre pek güzel şeyler söylemeyeceksin.
Akşam konuşuruz.
İyi öyle olsun. Konuş bakalım konuş. Eninde sonunda tava geleceksin ulan. Hiç kaçarın yok.
Topçuoğlu!
Ne var, ne oluyor Serhat?
Senin hayatını kurtardığımda bu iyiliğinin karşılığını nasıl öderim demiştin. Böyle mi ödüyorsun? İnsanları zorla evlerinden attırarak mı?
Sen her işe maydanoz olmaktan bıkmayacak mısın Serhat? Hangi işe gireceğimi sana mı soracağım?
Soracaksın. Sormazsan ben gelip hesabını sorarım.
Ben kimseye hesap vermem Serhat. Benim adım İsmet Ali. Soyadım Topçuoğlu. Buraya nasıl geldiğimi, hangi yollardan geçtiğimi sen çok iyi bilirsin. O gün odamda kafama sıkmadın diye sana minnet duyacağımı, senin emrine gireceğimi sanıyorsan avucunu yalarsın.
Bu sana son uyarım. O Hıdır denen iti mahalleden çekeceksin. Yoksa geri gelirim, yarım bıraktığım işi bitiririm.
Buyur gel, bekliyorum. Bu şehir ikimize dar artık Serhat. Ya sen ya ben.
Dediğin gibi olsun. Günah benden gitti.
Fatih, Hıdır'ın yanına hemen birkaç adam gönder. Hemen.
Peki baba.
Nasılsın evlat?
Daha iyiyim baba.
İyi. İyi. Ablan nerede?
Annemin mezarına gitti.
Allah Allah.
Babamı artık hiç tanıyamıyorum anne. Bütün bu olaylardan sonra köşesine çekilir diye düşünüyordum ama nafile. Ne kendi canını düşünüyor artık ne de bizimkini. Dayanamıyorum artık. Bıktım bu saat. Sen şimdi belki bana kızacaksın, deli diyeceksin ama... Serhat'a gidelim buralardan demeyi düşünüyorum. Belki eski karısını hala seviyor olabilir ama... Umut'un kendi çocuğu olduğunu öğrenirse belki beni kabul eder. Uzaklaşırız buralardan. Kendimize yeni bir hayat kurarız.
Kabul etmez diyeceksin belki ama... Ya ederse? Umut'un kendi çocuğu olduğunu bilmeli. Ben bu sırla yaşayamıyorum artık. Ona söyleyeceğim.
Alo. Öğrenebildin mi bir şeyler?
Öğrendim abi. Lavuklar Hatice karısını tanıdıklarıymış abi.
Hatice? Ulan şu oğlu bize zorluk çıkaran karı değil mi bu?
Evet abi. Zaten çocuk da şimdi gözümün önünde abi. Takip ediyorum.
Al getirin buraya. Onun için başka planlarım var.
Tamam abi.
Bırak lan! Bırakın! Bırakın! Bırak!